Türkiye Değişim Partimizin temel ilkesi insan en değerli varlıktır. Paraydı, mülktü, mevkiydi, ündü, insan olmanın değeri bizim için bütün bu değerlerin inşallah üstündedir. Bizim en büyük katma değerimiz vicdanlı insandır. Türkiye Değişim Partisi iktidarında her yurttaşımız Allah'ın izin verirse inşallah insanca yaşayabilecektir. Her insanımız düşüncesi, bilinci, maddi ve manevi gücünü hepimiz bütün insanlığın yararına kullanacağız. Ve asla ötekimiz olmayacak. Muhalefet partileri inandırıcı olmaktan uzak. Çünkü onlar muhalefet partileri bekliyor ki iktidar hata yapsın, Allah'ın korusun devletimiz çöksün, biz iktidara gelelim. Hayır, bizim böyle bir anlayışımız yok. Devletimiz var olacak, bayrağımız da ömür boyu dalgalanacak. Önce Türkiye Değişim Partisi muhalefetin birinci partisi olacak, sonra da inşallah iktidar olacağız. Çünkü kendimizi yenileyen ve düşünce devrimi yapan bir siyasi partiyiz. Türkiye Değişim Partisi kısır tartışmalardan uzak, kişisel tartışmalardan uzak, ülkemizi geleceğe taşıyacak projelerle ülkemizin gündeminde olacağız. Sağ olun değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum. Anayasa Türkiye'nin tapusudur. Anayasa toplumsal uzlaşmadır. O anayasayı, sivil bir anayasayı bütün sivil toplum kuruluşları, parlamentoda grubu bulunsun bulunmasın bütün partilerin buluşmasıyla inşallah o büyük sivil anayasayı da Türkiye Değişim Partisi yapıyor. Milletvekili transferi. Çok yanlış bir kelime. Doğru bir kelime değil. Hangi milletvekili hangi partiden seçildiyse, o partiyle gönül bağı koptuysa o zaman lütfen parlamenterliği bırakacak. Başka bir siyasi partinin listesinden girip o siyasi partiye oy veren vatandaşların iradesini alıp bir futbolcu bonservisi gibi, futbolcular bile bonservisler 2 sene, 4 sene bonservisi bitmeden bir yere gidemiyor. Onun için bunu biz doğru bulmuyoruz, etik bulmuyoruz. Türkiye Değişim Partisi olarak milletvekili transferini demokrasi ayıbı olarak görüyoruz.
Şayet bir milletvekilinin partisiyle görüşleri, düşünceleri bağı koptuysa o zaman milletvekilliğinden de istifa eder, milletvekilinden de istifa eder, vatandaş olur, istediği partiye girer, mücadelesini verir. Ama ben o siyasi partinin oyunu alacağım. Hele hele görüşleri, düşünceleri hiç birbirleriyle bağdaşmayan insanların sırf koltuk için bir yere gitmesini de esefle karşılıyorum ve kınıyorum. Karadeniz'in atom parçası olacak Trabzon Başkanımız Murat'ı buraya alıyoruz. Trabzon'da Türkiye Değişim Partisi'nin bayrağını Bursa'da dikeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.